Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Örümcek Adam ve arkadaşım Kuki ile, sadece Kuki de değil, bugün bir misafirimiz daha var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fogi de bizimle beraber. Evet, keyifleri de çok yerinde, baksanıza. Squishy'lerim de keyfi yerinde. Harika. Evet, bugün sizlere ne yapacağız? Evet, paper clay'imizle slime'ımızı karıştıracağız. Şöyle güzel bir hamur yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Çok da merak ediyorum. Hemen başlayalım. Önce slime'ımızı yapalım. Ondan sonra da kırmızı slime yapacağız. Ondan sonra da clay'imizi de karıştıracağız. Evet, başlıyorum. Birazcık suyum var her zaman gibi. Ben bir tutkalımdan bir miktar döküyorum. <clears throat> İçerisine bir miktar duş jeli. İçerisine biraz pudra. Tabi pudranın yanında ne olur? Güzel bir mısır nişastası olur. Evet. Şimdi içerisine biraz köpüğümden. Bakalım nasıl olacak. Harika oldu. Büyüteçimle de baktım. Şöyle yakınlaştırdım. Evet. Harika oldu. Şimdi boraksımdan dökebilirim.
Harika bir slime oldu arkadaşlar. Şimdi biraz oynayalım tabii, kıvamı iyice otursun. Evet. Evet, şimdi clay'imi kesebilirim. Evet, clay'imin bir miktarını kesiyorum törenle. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, slime'ımızın son hali. Clay'ler maalesef altta kalmış ama üst tarafta harika pofuduk slime'ımız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı likelayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.